Başarılıyım diye bunların hepsi illa illa tırmanıyorum diye. Bu bir imtihan, bu bir büyük sınav. Tırmanıyorum diye merdivenleri değil, merdivenleri değil, dağı dağı tırmanıyorum diye, dağı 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 tırmanıyorum diye, dağı tırmanıyorum diye, dağı dağlara tırmanıyorum diye. Hepsi bundan. Bütün engeller, bütün yasaklar gelebilirler. Sence engel mi? Bunlar bana engel mi? Koskoca dünya, koskoca dünyadan yasaklansam giderim başka bir evrene, giderim başka bir paralel evrene. Gerekirse, gerekirse giderim bu dünyadan. Çünkü bilirim ki bu dünyada yasakla, yasakla nereye kadar yasaklayacaksın? İnsanları, insanları nereye kadar? Önlerine bir bağ, bir bağ, bir bağ, bir bariyer, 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 bariyer. Ne kadar fazla bariyer koyacaksın, donatacaksın önlerini. Duvarla değil bariyerlerle, sanki savaştaymış gibi engeller onun önünü şunun önünü kalmasın. Milletinin önü kalmasın, açılmasın, kapansın, kapansın, gelişmesin, daha da daha da geriye, varyantlana varyantlana, daha da daha da geriye, varyantlar, varyantlar, çoğala çoğala, virüs gibi yay, virüs gibi yay. Bu istediklerini yap, sana ne katacak, sana ne katacak? Başarmak dışında sonunda da çok kötü bir şekilde uğramak, uğramak, artık neye uğrayacaksan bozguna uğrayacaksın sen, bunu da bil dostum. Sana sözüm, bu dünyayı yöneten, evet dostum sensin o, sensin o, sensin o, sen, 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 senin ta kendin. Sanma ki bir lider, sanma ki bir siyasetçi, sanma, sanma, sen sanma, sen bir politikacı sanma, sakın ha, sakın ha, sakın ha, o sikik insanları sanma. Ta kendisisin o sikin, ta kendisisin. Kendin olmuyorsun, ben olmuyorsun, bencil olmuyorsun, başarı istemiyorsun, yaşamak istemiyorsun, ta kendisisin sen olsun.